Roma'yı gezmeye devam ediyoruz. Pantheon'dayız. Ee, Pantheon'un etkileyici olmasının nedenlerinden biri daracık sokaklarla kaplı bir bölgede olması. Daracık sokaklardan çok da büyük olmayan bir meydana çıkıyorsunuz ve yanında bu tapınak var. Ee, en önemli özelliği tabii çok eski olması. Ee, iki bin yılı aşkın bir süredir ayakta. Aslında arada yangına uğramış, yenilenmiş e, durumları var. Fakat bir pagan tapınağı olarak yapılmış. Ee, ve şey gibi Kolezyum'la hemen hemen aynı yaşta, sadece elli yıl varmış aralarında fark olarak. Fakat bunlar hani yıkım gördüklerinde, zarar gördüklerinde Kolezyum'un taşları başka işlerde kullanılmak üzere alınırken Pantheon'unki bir tapınak olduğu için ellenmemiş ve tekrar inşası için bunlar kullanılmış. Kilise yapıldıktan sonra zaten normal hayatı sürdürmeye devam etmiş. Ee, Pantheon kırk üç metreden geniş bir çapa sahip bir kubbeye sahip. Ee, bu kubbe Avrupa'nın en geniş beton kubbesiymiş. Ya bizde daha genişleri yok mu derseniz Ayasofya'nınki otuz iki metre, yani on metre daha geniş bir çapa sahip. Bu kubbenin tepesinde sekiz metrelik bir boşluk var. En tepede gördüğünüz içeriye ışık giren sekiz metre çapındaymış o boşluk. Ee, yağmur yağdığında yağmur giriyor. Ee, güneş açtığında içeriye ışık giriyor. Ee, son derece gösterişli ve son derece sevimli de bir yapı. Ee, içinde ben keyif aldım ben içinde olmaktan. Ee, umarım sizler de görürsünüz. Gezmek güzel. Bu arada Pantheon'un girişinin ücretsiz olduğunu belirtmeliyim.
But you.
And I always.